Herkese yepyeni bir gün ve yepyeni bir Free Fire videosundan selamlar efendim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Elmas harcıyoruz. Evet, bugün hep birlikte elmas harcaması yapacağız. Uzun bir aranın ardından elmas harcama videosu geldi.
I didn't choose to lead.
Bonus yükleme geldiyse Free Fire oyuncuları bu bonus yükleme etkinliğini asla kaçırmaz.
Leadership chose me.
Hem de yüzde yüz bonus yükleme etkinliği ise bunu, e, asla kaçırmayız. Ben de hemen bin üç yüz elli elmas yüklemesi yaptım. Bonuslarımı alacağım. Sizlerin de istediği o elmas harcama videosunu uzun bir zaman sonra çekeceğiz efendim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Elmas harcama videolarını sık sık çekmiyorum biliyorsunuz. Neden, neden diye soracak olursanız bundan bayağı bir video öncesinde bahsetmiştim aslında. Birçok etkinlik zaten hesapta olan şeylerden oluşuyor. Tabii ki yeni gelen etkinlikler de oluyor. Zaten hesabım çok dolu dolu olduğu için arkadaşlar tekrar fazla bir şey de almak istemiyorum. Önceden içerik üreticiliği partnerliğindeydik biliyorsunuz ki.
I didn't choose to lead.
Bu yüzden de birçok şeyi, e, video çekmek, içerik üretmek adına Garena tarafından biz alıyorduk sizlerle elmas harcayarak.
Leadership chose me.
Bu arada bana çok soruyorsunuz abla işte sen eski bir Free Fire içerik üreticisisin. Neden V amblemin yok, sembolün yok, V I P logon yok? Neden V I P logomuz yok efendim? Çünkü içerik partnerliğinde değiliz. iki bin yirmi iki yılında, e, ara verdiğim sıra ben partnerlikten çıktım arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Ben çıktıktan sonra zaten şey oldu. E, birçok kişi bıraktı. Benle alakalı değil yani, genel olarak o, o zaman birçok kişi bıraktı. Ve, e, admin, adminler de Türkiye'den Free Fire Garena partnerliği Türkiye'de bitmiş gibi bir şey oldu. Şu anda yabancılar bakıyor zaten. Eskiden kalanlar var, e, içerik partnerliğinde ya da o, o dönem alınanlar var. Şu an yeni alımları da çok zor yapıyorlar diye biliyorum ya da bir fikrim yok. Gerçekten hiç bilmiyorum kimi alıyorlar, nasıl alıyorlar, nasıl ediyorlar. Bir fikrim yok efendim. Evet, çok fazla uzatmayalım. Bonus yüklememizi alalım. Bu arada efendim elmas yüklememizi yaptık.
Choose to lead. Leadership chose me.
Bu elmas yüklememizi nereden yaptık? bin üç yüz elli elmasımızı hemen hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyatlı bir şekilde yükledim. Yükledim geldim. Nasıl yükledim efendim? Hesap nokta com nokta tr'de elmas fiyatlarımız oldukça uygun biliyorsunuz ki. Sitemiz güvenilir ve kolaylıkla elmas yükleme fırsatını bizlere sunuyor. I D ile yükleme bölümünde şu anda stoklar görünmüyor arkadaşlar ama yüz on elmastan yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması stoklar güncellendiğinde hemen yükleyebilirsiniz. Ben nereden yükledim? E-P I N bölümü var biliyorsunuz ki. T R E-P I N bölümü var. Önceden buradan yüklüyorduk zaten yine. I D ile yükleme bölümü sonradan geldi. Stoklar güncellenene kadar sizler de T R E-P I N bölümünden uygun fiyatlı bir şekilde bakiyelerinizi yükleyerek elmaslarınızı hesabınıza aktarabilirsiniz. Hemen bir bakiye yüklemesi yapıyorsunuz. Ben mesela havale E F T yöntemiyle bakiye yüklememi yaptım. Ardından E-P I N bölümünden elmas, elmasımı satın aldım. Siparişlerimin alt kısmındaki E-P I N kodunu G G Topup'ta I D üzerinden giriş yaparak, e, istenen bölüme kopyala yapıştır yaptım ve elmasımı hesabıma aktardım efendim. E, Hesap nokta com nokta tr'de sizlere birçok seçenek sunuyor. E, kolaylıkla elmaslarınızı yükleyebilirsiniz. Açıklamaya linkimizi bırakıyorum. Oradan ulaşmayı unutmayınız.
I D ile yükleme bölümündeki stoklarda kısa bir e, sürede güncellenecek. Araya bayram girdiği için şu anda biraz bu süreç uzadı. Şimdi bonuslarımızı alalım arkadaşlar. Hemen hepsini al diyoruz. iki bin üç yüz elli bir elmasımız oldu. bin elmas yüklüyoruz. bin elmas da bizlere bonus olarak geliyor. Gayet güzel. Şimdi bir şey diyeceğim. Geldik şans otomatına. Ben ne alacağımı bilmiyorum. Mesela ne alabilirim? Bu ağaç kakan bende yok. Hiç, hiç bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum bu elmasla. Yani bunu almayacağız. Şu elektriği hisset var. İfade almaya bak. Mesela eskiden olsa şu ifadeyi tak hemen almıştık sizlerle birlikte. on dokuz saat kalmış, gerek yok. Mesela şu an bunu almam. Zaten hesapta bir sürü ifade var. Ama o zaman işte içerik üretmemiz adına bizlere destek veriliyordu ve biz bunları hep al- alıyorduk. Çünkü niye? Video çıkarmamız gerekiyordu. Garena da bu yüzden bize destek sağlıyordu ve biz hemen bunları tık tık alıyorduk. Şu an öyle bir durum söz konusu değil artık. Mesela buna da gerek yok. M sekiz yüz seksen yedi yani kullandığım bir silah değil, zaten Evo'su var. Anlatabiliyor muyum? Bu çok güzel ama ben Evo'sunu kullanıyorum arkadaşlar. Evo'sunu yükseltirim, onu kullanırım. O yüzden biz bence Evo kasasından, hiç de içim el vermiyor ama neyse. Evo kasasından ağaç kakanı almaya çalışalım. üç silah da bende var. Bir ağaç kakan için çevireceğiz. Hadi bakalım. Allah'ım bismillah. Uzun zaman sonra Garena'cığım. Yapmıyorum bir harcama. Ver o Evo'yu bana. Dur bakalım gelecek mi? Gelmedi. Olsun neyse, sıkıntı yok. on dört. üç beş daha basarsak elliye ulaşacağız. İnşallah ağaç kakanı verir. Hadi be. Allah'ım ya Rabbim. Yarı yarıya geldik. Bence geliyor. Bir tanesi geliyor. otuz altı oldu. Bana takipçimin hesabında vermiştin. Kendi hesabında da verirsin diye düşünüyorum canım benim. Hadi. Verdi mi? Ne yaptı sanki? Yandı mı? Ay inanamıyorum ya. Üf, üç çevirme daha yapacağız. ellide verecek. Ben bir an verdi yaktı sandım ama hadi geliyor. Ne olur ağaç kakan gelsin. Yes! Elimizde bulunanı vermiyor değil mi? Veriyor mu arkadaşlar? Ağaç kakanı aldık. Aa inanamıyorum şu an, bir dakika. Evo silahı aldık. Şey ama benim sevinç şeyde ellide verdiği için seviniyorum şu an. Neyse. Sonuçta aldık. Yapacak bir şey yok. Ee, bu silahları da yükseltmiyorum. Neden? Niye yükseltmiyorsun Beyza'cığım? Neyse şunu da hemen elimizde bulunanlarla. Kulağım çıktı gerçekten şu an. Hiç anlatamıyorum. Tamam. Ağaç kakanı aldık. Güzel. Hesabımıza bir Evo daha ekledik efendim. Bu arada ağaç kakana hiç bakmadım. Neden ben böyle bir şey yaptım? Bu Beyza Hanım'ın yapacağı bir şey değildi. Aa, nişancılardadır. Heh. Kuşanalım. Yükseltmelerine bakalım.
Bir görünüş kazanacakmış üç seviyede. Vuruş efektimiz bu şekildeymiş. Öldürme efektimiz asil kaplan e, şeyi çıkıyor. Yeni, yeni yetenekler, hareket eden hareketler ekstra hasar verir. Yeni görünüş kazanacakmış. yedi seviyede de silahımız böyle güzel bir desen alacakmış. E o silahlar biliyorsunuz kıymetlidir. Bu da ifadesiymiş. E bu da güzelmiş. Güzel. Zaten o silahların şeyleri çok güzel. Öncekilerin çoğu hepsi var zaten bende. iki bin yirmi ikiden sonra gelenler yok. Bir Kromosonic M P kırkı sizlerle aldık. Ağaç kakanı Parafali sizlerle aldık. Geri kalan da gelirse, şu akrep bozgunu gelirse onu almak istiyorum inşallah. Evet, bin altmış bir elmasımız kaldı. Ne yapıyoruz? Tabii ki harcıyoruz. Ne yapacağız? Çeyizimize mi saklayacağız? Hayır. Harcayacağız efendim. Ee, ama ben ne almak istiyorum? Bu gereksiz yani. Bunu da almam. Bunu denesek mi? Bilmiyorum. Bunda da iki yüzde veriyormuş arkadaşlar ya. Şu silah falan da bende var bunlar. Turuncusu var bunun, en iyisi var. Hep aldığımız silahlar işte. Böyle olunca ben harcamak istemiyorum biliyor musunuz? Şu elektriği hissetmeyi çevirelim. on dokuz saat kalmış. O kadar elmas harcama dedik. Yapalım. Hadi. on dokuz çevirmede gelir mi? Çıksa nasıl güzel olur ha. Hadi be. Tüh. otuz dokuzda gelsin o zaman. Bu çıkarsa alacağım bu arada. Çıkmazsa buna ekstra elmas falan yüklemem yani. Uzatmadan ver işte Garena'cığım. Hadi ya ver şunu. Lütfen. Allah'ım ya Rabbim. Bu adam niye her seferinde böyle yapıyor ya? La havle. Canım sıkıldı. Ben takipçilerin hesabında elmas harcaması yaparken daha şanslı olduğumu düşünüyorum da bu arada. Gerçekten yani. iki yüz elmas bas. Hadi bakalım. Bak yok. Yok işte. Gıcıklık yapacak ya, onu da vermeyecek arkadaşlar. Almıyorum, tamam mı? Bu ne? Çanta aldık. Güzel aslında. Bak çanta öyle kaba çanta da değilmiş. Bunu kuşanabiliriz. Kullanabiliriz. Almıyorum o ifadeyi. Zaten sürüsüne bereket bir sürü ifade var. Bu yahpesi alacağım. Bu yahpes de ben ifadesiz bu yahpesi alırım. Ha. Şans şeyime bakar mısınız? Hadi açalım. Açalım bu yahpesi sizlerle birlikte. Üç kez açılmış. Thank you. Tümünü al. Bir e, gacı kıyafetimiz var burada. O gel. Bence mantıklı bir harcama oldu ya. Buradan da bir şeylere basamayız maalesef onu. otuz elm. Şunu çevirelim. iki üç seferliğine. Geleceğini zannetmiyorum ama.
Vermez ki. Gıcık çünkü. Niye versin? Sonuncuyu bekleyelim. Hmm. Okey, sağ ol. Bir aranın ardından elmas harcaması yaptık. Yaptık. Evo silahı aldık. Ağaç kakanı aldık. Gayet güzel oldu. Bunları yükseltiriz. Sizlerle bir videosunu da çekeriz bunun önümüzdeki günlerde inşallah.
I didn't choose to lead.
Gerçekten video çekerken zaman sıkıntısı çok yaşıyorum.
Leadership chose me.
Alelacele videoları çekmeye çalışıyorum. Bir de normal hayatta giden bir süreç var. Yani çok biraz şey oluyor, böyle yoğun geçiyor. Ama sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Şuna kanaat getirdim bu elmas harcama videosuyla. Takipçilerim hesabında çektiğim elmas harcamalarda iki kat daha şanslıydım. Ne yaptım? El mi verdim o taraflara? Benim hesabıma bir şeyler oldu. Ya da şey, herhalde Garena'yı küstürdük. Bayağıdır elmas yüklemiyoruz ya arkadaşlar.
I didn't choose to lead.
O yüzden bize küsmüş olabilir.
Leadership chose me.
Neyse. Hmm, güzel bir video olduğunu düşünüyorum efendim. Bu yapesi aldık. Ağaç kakanımızı aldık. Elmasımızı harcadık. Eğlenceli oldu. Umarım daha güzel, daha böyle şanslı olduğumuz elmas harcama videolarını da sizlerle paylaşıyor olurum.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Sizler bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada hala boğazım, tekrar diyeyim, tekrardan boğazım yutkunurken böyle şey yumruk gibi boğazıma bir şey oturuyor gibi oluyor. Çok acıyor arkadaşlar. Umarım hastalanmam.
I didn't choose to lead.
Ee, çünkü hastalanınca sesim gidiyor.
Leadership chose me.
Sesim gidince video çekemiyorum. Bana ne dua edin. Dua edin, evet. Sizleri seviyorum efendim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hepinizi buradan öpüyorum. Kucak dolusu sevgilerimle. Hoşça kalın.